Herkese yeni bir videodan selamlar. Bu videoda arkadaşlar isteğinizi sonunda yapıyoruz. Videoya başlamadan önce CSGO'da sürekli kasa açıp 1 TL'lik skin almaktan bıkan arkadaşlarımız için mükemmel bir siteyle karşınızdayım. CSGO.net. Burası arkadaşlar her gün bedava kasa açabileceğiniz, onun dışında yaptığınız depozitlere göre bedava sizlere daha fazla kasa imkanı sağlayan ve açtığınız kasalarda sürekli 1 TL drop almayacağınız bir sisteme sahip sitemiz. Ve burada eğer depozit yapmak isterseniz %40 bonus veren bir promo kodumuz var. Sağ üstten artı kısmına tıklayıp depozit yapıp burada kasa açmak isteyen arkadaşlarımız için promosyon kodu kısmına 40LFX kodunu büyük harflerle yazdığınızda %40 depozit bonusu elde ediyorsunuz. Yani siteye 10 dolar atarsanız 14 dolar olarak, 100 dolar atarsanız 140 dolar olarak bakiyenize yansıyor. Depozit yöntemlerinde ise çok çeşitlimiz var. Kredi kartı, banka kartı, CSGO skinlerini, kripto para ve bunlar gibi onlarca yöntem bulunuyor. İsteyen arkadaşlarımız link açıklama kısmında var. Bonuslu kodumuz 40LFX. Herkese bol şans diliyorum bu sitemizde gelmek isteyen arkadaşlar için. Hızlıca videoya geçelim. Discord'dan çok fazla bildirim alıyordum. YouTube yorumlarına geliyordu. Anubis Case'i daha fazla açmamı istemiştiniz. Bu videoda çok fazla alamadım. Yaklaşık 220 TL kadar harcadım ve 6 tane Anubis koleksiyon kasasından aldım. Bunları arkadaşlar açacağız. Bakalım içinden ne alacağız. Öncelikle şunu söylüyorum. Ben CSGO içerisinden kesinlikle kasa açmam. Normalde CSGO siteleri üzerinden kasa açarım. Beni bilenler de LifeX kanalımdan bilir. O yüzden kasa açılımında ya şunu diyor olabilirsiniz. Niye 6 tane açıyorsun? Daha fazla açabilirdin. Ya gerçekten çok fazla para harcamak istemiyorum böyle salak saçma şeyler. Çünkü şuradan alacağım taş çatlasın 10 lira 20 lira bir şey olacak. Ve ben şu an bunu sadece video çıksın diye yapıyorum. Açıkçası daha fazla paramı çöp etmek yerine sitelerde oynamayı tercih ederim. Yani size de nacizane benim yaptığım bir fikir diyeyim, tavsiye etmiş gibi olmayayım ama ya ille de kasa açmak mı istiyorsun abi? Aynı parayı git siteye at, daha fazla para kazanırsın gerçekten. Ha tabi oyun için açacak arkadaşlar için de önerir miyim? Yani bilmiyorum, %1 ihtimalle bıçak almayı deneyeceksen sen bilirsin kardeşim. Artık açalım, yapacak bir şey yok. 6 tane aldım bu arada bugün. Bakalım hızlıca başlayacağız. Kasayı aç diyorum. Öncelikle içeriğinden kısa bir geçelim. M4A4 skin'i aşırı hoşuma gitti. Çıkarsa tabii ki burada kafayı yerim, 10.000 lira. Bu arada kullanmam. Hiç boş yapmayayım, satacağım yani. Gelenlerin hepsini satacağım. Çünkü bu kasanın yatırım videosunda da söylemiştik. İlk inceleme videosunda 2 tane orada açmıştık bu arada. Sağ üstten gidip izleyebilirsiniz. Koyarım büyük ihtimal. Orada skinleri incelerken zaten size söylemiştim bunların fiyatının düşeceğini. Çünkü şu anda piyasada çok fazla Anubis koleksiyon kasası var ve gittikçe bunun fiyatı düşecek abi. Yani bu kasa Steam oyun market kısmından, yani şuradaki kısımdan alınması kapanana kadar skinler ve kasa piyasası tamamen düşecek. Burası kapandıktan sonra, yani oyun satışı bittikten sonra skin fiyatları artar mı düşer mi orasını bilmem. Ama oradan kalkana kadar skin fiyatları hep düşecek, haberiniz olsun. O yüzden gelenleri satın diye söyleyebilirim. FAMAS kısmında güzel bir skinimiz var. Dalgalanma efekti. Onun dışında güzellerden gösteriyorum. Hızlıca bir glow gösterebilirim. Çok güzel bir skin. Mark 7 kullanmam. Yani Mark 7 kullanmıyorum ama direkt üstündeki skin hoşuma gitmedi değil. AWP Black Knight çok hoşuma gitti bu arada. Mavi skinler arasında en sevdiklerimden birisi hatta. AK-47 idare eder. Demir işçiliği hoşuma gidiyor. Onun dışında şu Skin Sonic'lere girmek istemiyorum da. Şurada bir M4 A1S var. Ucuz skinlerden tercih edilebilir. Forest efekti var. Yani Forest DDPAT kullanmazsınız en azından. Gider Mats 5 kullanırsınız gibi bir skin olmuş. USPS'de yine idare eder. Uzatmayalım ve birinci kasamızda başlayalım bakalım. Evet, umarım sesi fazla gelmiyordur kasanın. Evet, birincisine R8 Revolver'la başlıyoruz. Öncelikle tabii ki bunu incelemeyeceğim. Yarak gibi. Devam ediyorum abi. İşte bu yüzden açmayın, açtırtmayın abi böyle salak saçma oyun içi kasaları. Bakalım abi. 36.5 verdik tanesine. MP7 Sunbaked salak saçma bir skin. Sizi de çok şey yapmak istemiyorum. Siz sonuç olarak burada kasa açımını izlemeye geldiniz sadece. O yüzden araları çok uzatmak istemiyorum. Sonra konuşacağımızı konuşuruz zaten. Şöyle devam abi, yani yapacak bir şey yok. Gerçekten o kadar basasım gelmiyor ki kasa açma butonuna. Evet, aynı R8 Revolver'dan bir tane daha alıyoruz. Sıkıntı yok. Son 3 tane Anubis kasamız. Her basışımda 36 TL gidiyor. Normalde bak 36 TL benim hani çok büyük bir para değil gibi gözüküyor da şu kasayı açarken 1 lira alacağımı bilerek açıyorum ya, o koyuyor en çok da. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha açalım abi. Abi bir de izleneceğini bilsem bıçağı satacağım. 100 tane falan açacağım. İzleneceğine de emin değilim. Evet, istediğiniz yapıyoruz da izlenirse bir dahakine daha fazla açarız. Çünkü abi mavi bak beyazın üstüne skin alamadık daha. Beyazın üstüne skin alamadık. Son iki kasamız. Ya beyazın üstüne bir şey istiyorum sadece. Gerçekten büyük skin istemiyorum bak. Vallahi billahi büyük skin istemiyorum. Sadece beyazın üstüne bir skin istiyorum. Son kasadan da gelmeyeceğini biliyorum abi. Beyazın üstüne bir skin alamayacağız buradan da. Evet. Demek ki neymiş arkadaşlar? Oyun içinden kasa açmıyormuşuz değil mi? <laughs> Hızlıca bakalım fiyatlara. Çok da videomu uzatmak istemiyorum abi. 1.5 TL, 1 TL, 5 TL maşallah fabrikadan yeni çıkmışmış. Eyvallah. Yarıda konuş 1 TL. Topladığınızda arkadaşlar şu da varmış. Çok özür diliyorum. Geçmeyeyim. Az aşınmış hali çünkü 2 TL'ymiş bu. 2, 3, 4, kaba taslak 8'de 10, hadi 9'da abi 10'da. Toplamda arkadaşlar 11 TL. Yaklaşık hepsini 220 TL gibi fiyat harcamıştım. Dediğim gibi oyun içinden kasa açmayı bence hiç düşünmeyin. Daha güzel şeyler yapabilirsiniz o parayla. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki eğer bu videoda arkadaşlar güzel bir like'a ulaşırsak ve güzel bir izlenme olursa bir dahakinde arkadaşlar 20 tane de açarım, 30 tane de açarım. Sıkıntı değil ama bence siz yapmayın diyorum. Herkese bol şans diliyorum. Kazancınız bol olsun. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.